Evet, emtia notlarında beraberiz. Global emtia piyasalarındaki fiyatlamaları ve önemli gelişmeleri konuşacağız. Öncelikle fiyat hareketlerine bakalım. Kıymetli metallerle başlıyoruz. Bugün itibariyle değerli metallerde bir satış baskısı var. Altın ons 1944 dolarda %0,76 aşağıda. Gümüş 26 dolar 79 sent %1,36 düşüş. Platin 949 dolarda %2,6 geri çekilirken paladyum 2369 dolarda ve %1,44 kayıp verdi bugün itibariyle. Şimdi değişim oranlarına bakalım. Kıymetli metallerin son dönemdeki fiyat performanslarını inceleyelim. Özellikle yılbaşından bugüne performansa baktığımızda tabii ki gümüş ve altın başı çekiyor. Gümüşte %49,7, gram altında %61,5, ons altında %27,9'luk yükseliş var. Platin zayıf bir performansı var. Paladyumun ise yılbaşından beri %22,5 yükseldiğini görüyoruz. Son bir haftada özellikle son bir ayda düzeltiyorum dikkati çeken unsursa özellikle bakıldığında platin ve gümüş tarafı ile altın tarafında kayıpların olduğu yönünde. Yani değerli metal cephesinde son bir ayda satıcılı eğilimin biraz daha güçlendiğini söyleyebiliriz. Şimdi enerji tarafına bakalım. Enerji tarafında doğalgaz hariç düşüş var. Ham petrol %1,2, Brent petrol %0,73 aşağıda, doğalgaz ise %0,5 yükselmiş görünüyor. Enerji emtiadaki performansa da bakalım. Fiyat değişimini inceleyeceğiz. Burada son bir haftalık bazda bakıldığında özellikle ham petroldeki toparlanma dikkat çekici. Çünkü geçen hafta ciddi bir satış dalgası vardı. ABD endekslerine paralel hem ham petrol hem Brent petrolde ciddi düşüşler görmüştük. O kayıpların bir kısmını son bir haftada telafi etti. Ham petrol %5, Brent petrol %2,8 toparlandı. Doğalgaz cephesi ise bu hafta satış yiyen tarafta %7,9 düştü haftalık bazda. Yılbaşından beri performanslara baktığımızda ise özellikle petrol cephesindeki kaybın devam ettiğini görüyoruz. Ham petrol %35, Brent petrol %37,2 aşağıda, doğalgaz ise pozitif ayrışan tarafta %20,8 yılbaşından bugüne performansı. Ve tarımsal emtiaya bakacağız son olarak rakamlar tarafında. Bugün şeker hariç yine satıcılı bir eğilim var. Özellikle Fed sonrası dolar endeksinin yeniden 93 seviyesinin üzerine yerleşmesi genel emtia piyasalarında bir baskıya yol açtı ve tarım tarafında da bunu net biçimde görüyoruz. Bugün sadece şeker %1,9 yükselerek pozitif ayrışan tarafta. Onun haricinde tabloya baktığımızda satışların etkili olduğunu görüyoruz. Bir de haftalık, aylık ve yılbaşından bugüne değişimlerine de bakalım.
Özellikle son bir haftalık performans açısından baktığımızda şeker öne çıkıyor. Az evvel günlük bazda da pozitif ayrıştığından bahsetmiştik ve son bir haftada da %7.2'lik getiri sağladı şeker fiyatı. Onun haricinde pamuk %3'lük yükselişle öne çıkarken kakaonun da %1.4 getiri sağladığını görüyoruz. Kahve ve buğday fiyatları ise son bir haftada değer kaybederek yatırımcısına kaybettirdi. Kahve %7.1, buğday ise son bir haftada %1.1 düşmüş görünüyor. Yılbaşından bugüne performanslara baktığımızda ise tarımsal emtiada da sadece kakaonun bir artı getiri sağladığını görüyoruz. Yılbaşından bugüne kakao fiyatı %2.3 yukarıda görünüyor. Değişimler ve rakamlar bu yöndeydi. Şimdi genel emtia piyasalarındaki seyri soracağız. Bir yorum alacağız. Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen karşımızda. Zafer Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Dün Fed toplantısı vardı ve aslında piyasanın beklediği mesajlar geldi diyebiliriz. 2023'e kadar faizler artmayacak ve talep tarafında hala yetersizlik olduğuna da değindi Powell. Fed'in mesajları, politika uygulamaları emtia piyasasında nasıl fiyatlandı? Emtia piyasasının geleceğine yönelik nasıl mesajlar aldık size göre?
Açıkçası Jackson Hole toplantısında zaten bu mesajları vermişti. Burada da ben açıkçası dünkü toplantıda çok farklı bir mesaj beklemiyordum. Aynı benzer açıklamaları, mesajları tekrar verdi. Bu yüzden de baktığımız zaman sizin de belirttiğiniz gibi 2023'e kadar yüksek likidite düşük faiz ortamı devam edecek. Enflasyon üzerine tekrar vurgu yapıldı. Ortalama %2 enflasyon hedefini devam edecekler. Bunun üstünde fakat ne kadar üstüne çıkabilir, ne kadar buna izin verirler, ne kadar süreli izin verirler, bununla ilgili soruları geçiştirdi, cevap vermedi. Bu noktada bir belirsizlik vardı. Ama fakat baktığımız zaman genel olarak konjektürde yüksek likidite, düşük faiz, enflasyon hedeflemesi, ek adımlar devam edileceği mesajı açıkçası piyasalar için olumlu, emtia piyasaları için olumlu. Fakat tabii ki bu açıklamaları yaparken de finansal belirsizlik gibi bir ifade kullandı, hızlı toparlanma gibi ifade kullandı. Bu iki ifade açıkçası piyasalar tarafından cımbızla çekildi ve dolar endeksinin artmasına neden oldu. Bu da emtialar üzerinde kısa vadeli bir baskı yaratıyor. Fakat genel olarak baktığımız zaman konjektür şu anda hala emtiaların tarafında olduğunu söyleyebiliriz. Kısa vadeli satışlar mutlaka olacaktır ki bunun etkisini görüyoruz. Fakat daha sonra ben açıkçası yükselen trendlerde bir kırılma beklemiyorum kısa ve orta vadede.
Fed sonrası genel emtia cephesinde bir baskı görüyoruz fiyatlamalarda. Değerli metalle başlayalım isterseniz. Burada dolar endeksinin 93 üzerine yükselmesi mi etkilidir? Hem altın hem gümüş hem paladyum tarafında satışlar var. Bu satışları nasıl yorumlamak lazım?
Evet, dünkü Fed Başkanı Powell'ın açıklamasında belirttiğim gibi finansal belirsizlik vurgusu piyasaların hoşuna çok fazla gitmedi. Hoş bunu alacak yollar, gidilecek yollardaki belirsizlik olarak bahsetmişti ama piyasa bunu istediği gibi, duymak istediği gibi yorumluyor açıkçası. Bu da dolar endeksinin artmasına yol açtı. Dolar endeksinde şu anda baktığımız zaman hem faizler düşüyor hem de genel olarak piyasalarda bir satış var. Buradaki de en büyük kriter şu anda bütün piyasanın gözünün dolar endeksinde olduğunu söyleyebiliriz. 93.06, 93.36'nın üstüne çıkması da önemliydi. Ama genel olarak baktığımız zaman dolar endeksi 94 üzerine çıkmadan, buraya yerleşmeden ben açıkçası piyasalarda bir kırılma beklemiyorum. Emtia piyasalarında bir kırılma beklemiyorum. Tabii ki kısa vadeli Fed açıklamalarına bir reaksiyon oluşuyor şu anda piyasada. Bu kısa vadeli bugün içerisinde veya bu yarın içerisinde bir düşüşler olabilir ama genel olarak baktığımız zaman ben açıkçası emtia piyasalarında bir kırılma beklemiyorum. Ama en büyük etken tabii ki satışlarda dolar endeksi oldu bugün.
Petrol tarafına baktığımızda geçen hafta sert kayıplar vardı. Bu hafta o satışları, kayıpların bir kısmını geri telafi ediyor ve tabii OPEC Plus'tan gelecek kararları da takip ediyoruz. Dün ABD'nin stoklarındaki değişimi takip ettik, azalma kaydetti. Bir yandan da talep endişeleri devam ediyor. Petrol piyasasındaki görünüm nasıl size göre? Arz talep yönlü veriler fiyatlamaları hangi yönde destekleyecek?
Açıkçası bu ekranlarda sizinle olsun Apara ekranlarını ne zaman paylaşmış olsak yatırımcılar için herhalde çok güzel bir indikatör oldu bu. Yani fiyatlar 45-50, 45-70 seviyelerindeyken talebin çok yetersiz olduğunu ve yukarı fiyatlamaların çok mümkün olmadığını söylüyorduk. Aşağıda 39-60 desteğini belirtiyordu ki buraya kadar geldi ve burada bir destek oluşturdu ve buradan tekrar yukarı döndü fiyatlar. Tabii buradaki dönüşteki en büyük etkenlerden bir tanesi stok verilerindeki azalmaydı. Nisan'dan beri en düşük seviyeye geriledi stoklar. OPEC açıklamaları önemliydi. Her ne kadar talepte toparlanmanın yeterli olmasa bile burada talebe yönelik en azından beklentileri paylaştı. Bu piyasanın hoşuna gitti ve tepki alımlarına neden oldu. Bu noktada 43-40 referans seviyesi önemli Brent petrolde. Burada bu seviyeye kadar bir tepki alımları devam edebilir ama tabii ki dolar endeksindeki artış petrol fiyatını da etkiliyor. Burada satış baskısına neden oluyor ki bugün satıcılı seyirin devam edebileceğini söyleyebiliriz. Ama genel olarak petrol piyasasına baktığımız zaman Brent petrol özelinde 36,5 ile 45-50 arasındaki yatay bandın devam etmesini bekliyorum ben.
Hala ulaşım sektörü, ulaştırma sektöründe sıkıntılar var. Burası toparlanmadan petrol fiyatlarında yukarı yönlü kalıcı bir seyir olması çok olası değil. Buradaki yatay bandın en azından 2021'in ilk çeyreğine kadar devam edebileceğini söyleyebilirim ben. Eğer ulaştırma sektöründe bir toparlanma olmazsa. Buradaki gelecek toparlanmayla beraber petrol fiyatlarında bir dalgalanma veya yeni bir trend görebiliriz.
Tarımsal emtiaya baktığımızda orada da bugün satışlar var diğer genel emtiada olduğu gibi ama şeker pozitif ayrışıyor, biraz direniyor gibi. Şeker fiyatlamalarını ve genel tarımsal emtiayı şu an nasıl okumak lazım?
Tabii yani dolar endeksindeki artış bütün emtiaları etkiliyor. Çünkü emtia fiyatları genel olarak tüm dünyada dolar üzerinden belirlendiği için dolar endeksindeki değişim tabii ki emtia fiyatlarını da etkiliyor. Ama baktığımız zaman ayrışan emtialar olarak evet sizin de belirttiğiniz gibi şekerde bir yukarı yönlü bir toparlanma var. Bunun da en büyük nedeni Brezilya'daki özellikle bu Covid-19 vakalarındaki artış. Petrolde dün çok yüksek bir artış olmuştu ki şekerle petrol fiyatları birbiri arasında korelasyon gider. Brezilya dünyanın en büyük şeker üreticisi. Şeker kamışı üreticileri ürünlerini ya etanol üretimine ya da şeker üretimine yönlendiriyorlar. Petrol fiyatları düşünce etanol üretimi yerine şekere yönlendiriyorlar. Tam tersi petrol fiyatları da arttığı zaman da şeker yerine <laughs> etanol üretimine yöneltiyorlar. Bu da şeker arzını etkileyen bir unsur. Tabii petroldeki artış böyle bir etkisi bulundu şekere. Bundan dolayı fiyatlarda bir toparlanma var. Fakat onda da satış baskısının tekrar etkili olacağını söyleyebilirim. Bu etki geçtikten sonra özellikle bugün petroldeki satışlarla birlikte dolar endeksi yukarıda kalmaya devam ederse şekerde de satış baskısı tekrar etkili olmaya başlayacaktır.
Çok kısa bir de doğalgaz yorumu alalım. Çünkü yılbaşından beri diğer enerji emtiadan pozitif ayrıştı. Doğalgazı nasıl görüyorsunuz şu anda?
Tabii ki doğalgaz açıkçası birazcık diğer emtialardan biraz daha güçlü bir trend çıkarttı. Güçlü bir yükseliş trendi var. Ben bunun kısa vadede devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü özellikle Amerika tarafının zayıflamış olması burada doğalgazı rekabetçi bir hale getirdi. Özellikle Rusya tarafında. Bu da fiyatların ciddi şekilde toparlanmasına yol açıyor. Özellikle talep tarafında bunun güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Dolar endeksinin güçlenmiş olması da bunu belki bir miktar yükselişleri sınırlandırabilir. Ama genel olarak baktığımız zaman trendin pozitif olduğunu söyleyebiliriz doğalgazda da.
Çok teşekkür ederiz yaptığınız yorumlar ve katkılar için.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet, emtia notlarının böylelikle sonuna geldik. Bir sonraki yayında görüşene kadar hoşça kalın.